Kayıp Kavimler Tarihi, Gnostik Tarih Araştırmaları isimli kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Genç bir arkadaşımız bir espri yaptı. Tabiri caizse bizi ters köşe yaptı. Hocam sesiniz işitilmiyor. Sizi anlayamıyoruz diye bir yorum yapmış. Hem kendisi güldü hem de ben güldüm. Tabi dedim, sayıca azız. Normaldir sesimizin işitilmemesi. Yok hocam o değil dedi. Ses kalitesi düşük. Videolarınızda konuşmalarınızı tam olarak anlayamıyoruz dedi. Ben de tabi masraftan kaçınmadım ve mikrofon değişikliğine geçtim. Böyle bir mikrofonumuz oldu gördüğünüz gibi. Umarım daha iyi, daha kaliteli bir ses yayınıyla sizlere hitap edeceğim arkadaşlar. Evet, bugün Menandros'u anlatacağım sizlere. Samiriye'nin Kaparatya ya da Keparatya, her iki şekilde de telaffuz ediliyor, kasabasından Menandros'u anlatacağım. Peki Menandros kimdir? Gnostik üstadlardan ikincisi olarak adlandırıyorum ben kendisini. Zaten kilise babalarının, yani kanonik kilise babalarının ya da kanonik kiliseye önderlik etmiş olan Justin Martyr, Şehit Justin gibi kişilerin de ortak tanımlamasıyla Menandros'un Büyük Üstad Simon Magos'tan sonra geldiğini ve Gnostik topluluğa önderlik ettiğini, Antakya'da yani bizim Hatay'ımızda bir topluluk kurduğunu ve bu topluluğa önderlik ettiğini elimizde kalan kısıtlı ve son derece az verilere dayanarak söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki neden kısıtlı? Maalesef tarihin kültürel acımasızlığı, yani tarihe yön vermiş olan güçlerin, tarihe yön vermiş olan kudretin bir yerde kültürel acımasızlığı dolayısıyla Menandros'la ilgili ve keza diğer Gnostik üstadlarla ilgili kayıtların neredeyse tamamı silinmiştir, yok olmuştur. Ama öte yandan kilise babaları ya da kilise önderleriyle ilgili istemediğimiz kadar çok kayda rastlayabiliyoruz. Bu da bizim için bir şans. Çünkü bugün Irenaeus'un, Tertullian'ın, ya da Justin Martyr gibi kişilerin kayıtları olmasaydı biz bu Gnostiklerin, Gnostik üstadların ya da Gnostik okulların ne yaptığını, ne tür faaliyetler yürüttüklerini, neye inandıklarını anlayamayacak ve öğrenemeyecektik. İyi ki en azından kendi kayıtlarını korumuşlar ve muhafaza etmişler arkadaşlar. Şimdi Menandros dedik. Menandros kimdir? Oldukça iyi eğitimli ve felsefe alanında tıpkı üstadı Simon Magos gibi felsefe alanında ve simya alanlarında kendisini geliştirmiş bir kişi. Ve tıpkı kanonikler gibi Antakya'da bir topluluğun başına geçiyor. Hatta bu topluluğu kendisinin kurduğu da söyleniyor. Hangisi doğrudur bilinmez. Yani Simon Magos tarafından kurulan topluluğun başına mı geçti? Yoksa kendisi mi bir topluluk kurdu? Bu konuda bir anlaşmazlık var. Ancak bir topluluk eğitmeni ya da topluluğun lideri olduğu konusunda araştırmacılar hemfikirdir arkadaşlar. Şimdi Justin Martyr'den bahsettik tabii. Justin Martyr nasıl öğreniyor bunu? Bizzat Menander'i tanımıyor. Ya da Menander'i tanıyan, çevresinde bulunan kişileri de tanıdığını iddia etmiyor. Yaşlılığında, yaşlılık dönemlerinde Menandros'la birlikte olduğunu, faaliyet gösterdiğini ya da onun öğretilerini dinlediğini öne süren kişilere dayanarak Menander'le ilgili bazı bilgiler veriyor. Tabii bu bilgiler ne kadar sağlıklı orası tartışılır. Çünkü bir yerde Justin Martyr'i okuduğumuz zaman kendisini neredeyse İsa'dan öncesine tarihlendiriyor. Yani zaman konusunda bir bilinmezlik var. Tabii Justin Martyr 150 yıllarına doğru yazdı. Keza kilise babası Irenaeus da kendi deyimiyle Adversus Heresies, yani sapkınlara karşı, heretiklere karşı adlı kitabında Menander'den bahsediyor. Tabi burada sapkınlara karşı derken kanonik kiliseye rakip olan Gnostikler, yani Gnostik Hristiyanlardan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi Irenaeus'un iddiasına bakalım. Diyor ki Menandros'un suyunda vaftiz olanlar yaşlanmayacaklarına ve hiç ölmeyeceklerine inanıyorlardı. Tabi 180 yılına doğru yazmış bunu Irenaeus. Peki nereden yazmış? Lyon'dan yazmış. Kendisi Lyon'da piskoposluk yapıyor. Tabi bahsettiği kişinin yaşadığı coğrafya Bize yakın olan bugünkü Suriye, daha doğrusu Kenan sınırları içerisinde yer alan Samiriye ve hemen kuzeyindeki Hatay ilimiz. Arada yüzlerce ve hatta binlerce kilometrelik bir fark var. Şahsen tanımış olma imkanı var mı? Yok. Çünkü kendisinden önce yaşadığı kesin. Ya da onu tanıyanları tanıyanlar, özür diliyorum, onu tanıyanları tanıma imkanı var mıydı? Ya da öğrencileriyle tanışma imkanı var mıydı? Buna da pek imkan verilmiyor. Buna neye dayanarak öne sürdü? Tabii ki kendisine verilen bilgilere. Tabii bu bilgilerin Gnostiklerden kaynaklandığını söyleyemeyiz. Çünkü iki grup arasında büyük bir anlaşmazlık ve tezat var. Yani literalistler, diğer deyimle kanonikler ve Gnostikler arasında büyük bir anlaşmazlık var. Büyük bir uçurum var. Ve bunu tabii ki kendi görüşünden olan kişilerden duymuş olduğu neredeyse kesin. Tabii Simon Magos'a yapıldığı gibi Menandros da büyücülükle ve sihirbazlıkla suçlanmıştır. Gökyüzünde birden fazla tanrının olduğuna inanıyordu. Yahut yeryüzünü ya da evreni yedi meleğin yarattığına inanıyordu gibi iddialar öne sürülmüştür. Bunlar tabii kanoniklerin iddiaları. Ama bilindiği kadarıyla Menandros'un varoluşla ilgili öne sürdüğü yegane şey yine Gnostik terminolojide yer bulan ve bir ekümenik kanun olan hakikat tanrısı. Yani yüce gücün ışığıyla evrenin ve kainatın var olduğu ve var olacağı. Ancak yüce güç bu aşağıda olan, altta olan ve sahteliklerle örülü olan evrenden dışarıdadır. Yani İslami terminolojiyle bundan münezzehtir arkadaşlar. O sebepten yüce güce ulaşmak imanla mümkün değildir. Yani tek başına iman bir işe yaramaz. Aynı zamanda bilinç, bilgi ve gnosis, yani irfanla ulaşılan bilgiye ihtiyaç vardır sözünü vaaz etmiştir. Evet, Justin Martyr'den bahsettik. Justin Martyr'in Menandros'la ilgili iddialarını söyledik.
Irenaeus'tan bahsettik ki kendisi Lyon'da piskoposluk yapıyordu. Tabi Tertullian da bahsetmiş. Hemen herkes bahsetmiş kendisinden ama olumsuz bir bahis söz konusu. Gerçek bilgiye ulaşmadan ya da tüm gerçeklere ulaşmadan bazı duyumsamalara dayanarak Menandros'un sihirbaz, büyücü ve yalancı olduğu türünden görüşler dile getirilmiştir. Tabi o dönemde görüşler arasındaki tezat bir acımasızlığı da doğuruyordu. Taraflar birbirlerini hemen her şeyle suçluyorlardı. Ve bu mücadelenin sonunda da Roma otoritesiyle yani Büyük Roma İmparatorluğu'nun siyasi ve askeri idaresiyle anlaşan kanonikler mücadeleyi kazandı ve Gnostikler mücadeleden mağlup ayrıldılar ve zamanla yok oldular. Evet, Gnostisizmin temel iddiası olan ne demiş? Şimdi okuyalım bunu. Bir insanın kendisini o kadar mükemmelleştirebileceğiydi ki Logos'la bilinçli bir işçi olmasıydı. Bunu yapanların hepsi Mesih yani Maşiyah oldular. Yani neyi vaaz etmiş Menandros? Gnosis'te yani irfanla ulaşılan yüce bilgiye ulaşan kişi öylesine yücelir ve yükselir ki münzevilikten seçkinliğe, oradan da maşiyahlığa ulaşır. Yani Mesih olur. İşte literalist görüşü çıldırtan iddia da budur. Çünkü adamlar diyorlar ki nasıl olur kardeşim? Bir tane Mesih vardır. O da Meryem oğlu İsa'dır. Yani Yasuha'dır. Böyle bilgiyle, bilmekle Mesih olunmaz diyorlar. Ancak Gnostikler hayır, Mesihlik bir mertebedir iddiasındalar. Ki bu yüce bilgiye, yani hakikat tanrısının, hakikat varlığının, yaratıcısının birliğine ve bilgisine ulaşan İsa da bu sayede Maşiyah olmuştur. Ve dolayısıyla bu bilgiye ulaşan herkes Maşiyah olacaktır iddiasındalar. Bir taraf bu iddia karşısında gerçekten çıldırırken, yani kabul edemezken, diğer taraf bununla övünüyordu. Ve iki zıt kutup birbiriyle mücadele halindeydi arkadaşlar.
Ve bu Maşiyah'ın kesinlikle kurtarıcılık yani Soteros rolünü de iddia ediyorlardı. Yani bu gerçekten hedefe atılan ikinci ok diyelim. Yani hem Maşiyah olduğunu iddia ediyorsunuz hem de Soteros, nihai kurtarıcı olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu durumda da ne diyor kanonik kilisenin önderleri? Bir tane kurtarıcımız var diyorlar. O da Mesih'tir yani İsa'dır. Şimdi her önüne gelen ya da kendi tabirleriyle tabii herkes Mesih olduktan sonra kurtarıcı olursa İsa'nın Mesihliğinin anlamı nerede? Yani kendi içerisinde tutarlı bir iddia bu. Ama Gnostikler diyorlar ki Meryem oğlu İsa yani Yasua bu konuda sadece bir öncüdür ve yeryüzündeki varlığı bir görüntüden ibarettir. Yani haça da gerilmemiştir. Yani haça görülen yalnızca bir görüntüdür iddiasındalar. Bu kanonik görüşte olanları tabiri caizse çıldırtıyor. Ve onlar yani Gnostikler heretik yani sapkın olarak adlandırılıyorlar arkadaşlar. Yani İsa'nın ölmediği, haç üzerinde ölmediği ve üçüncü gün ölüler arasından kıyamet etmediği, yani bedensel olarak yükselmediği görüşü zaten literalizmin baştan sona inkarı anlamına geliyor. Çünkü literalist öğreti dört kanonik İncil'i incelediğiniz zaman yalnızca bu temel taşın üzerine kurulmuştur. Yani haç üzerinde çarmıha gerilerek öldürülen Mesih, o Mesih'in defnedilmesi ve üçüncü gün bedenen ve ruhen kıyam etmesi üzerine kurulmuş bir öğretidir. Literalist Hristiyanlık. Espri budur. Bunu siz kaldırdığınız zaman, buna yönelik bir iddia öne sürdüğünüz zaman ne diyorlar? Siz Hristiyan değilsiniz. Siz Hristiyan hüviyetini kullanan putperestler ya da inkarcılarsınız diyorlar Gnostiklere. Ve böyle büyük bir tezat, büyük bir çatışma yaşanıyor arkadaşlar. Peki neden Antakya yani Hatay? Hatay zaten bir kültür ve medeniyet merkezi. Bugün de hala öyle. Yani yakın zamanda yaşadığımız acı deprem tecrübesine rağmen pek çok kültürü hala içerisinde barındıran, özümsemiş, entelektüel bir yer. Yani kozmopolit ve bir o kadar da kültürel zenginliği özümsemiş bir yer Hatay. Ve o dönemde de öyleydi. Tabii yine Kanonik İncil'den, yani Kanonik İncil'in Resullerin İşleri, Elçilerin İşleri adlı bölümünden bir örnek vermemiz gerekirse, hangi bölüm? Evet, 11. babın 19. ve kaçıncı bölümleri? 30. ayetleri arasında Antakya'dan bahsedilir. Antakya'da ilk kilise oluşumunun teşekkül ettiğinden, ettirildiğinden, burada kilise önderlerinin, yani kanonik kilise önderlerinin burada buluştuğundan, buradaki halkı organize ettiğinden, inananları bir araya topladığından bahsedilir. Bu anlamda yalnız kanonikler açısından değil, Gnostikler açısından da Hatay, yani Antakya önemli bir yere sahipti. Ve görece entelektüel bir yer olan hem Roma idaresinden, merkezi Roma idaresinden, hem de Filistin, İsrail coğrafyasında hükmeden Yahudi yönetiminden uzakta olan bir yer olması bakımından Hatay'ı güvenli olarak görüyorlardı. Diğer yandan çeşitli görüşlere, çok çeşitli görüşlere açık, kozmopolit bir yerdi. Bu nedenle hem Gnostikler için hem de literalistler için Hatay vazgeçilmez bir yer olmuştur arkadaşlar. Evet, Menandros'la ilgili başka neden bahsedebiliriz? Üstadı Simon Magos vaftize çok fazla önem vermiyordu. Yani Simon Magos'la ilgili elimizde kalan yegane kayıtlara baktığımızda vaftizle ilgili çok fazla şeyden bahsettiğini görmüyoruz. Ya da bize ulaşmadı diyebiliriz. Ama Menandros suyla vaftiz olmaya ayrı bir önem veriyor. Ve vaftiz olanların ölüme uzak olacağı, ölümsüzlükle şerefleneceğinden bahsediyor. Tabi bu da yanlış anlaşılıyor. Diyorlar ki efendim Menandros her vaftiz ettiğine sen artık yaşlanmayacaksın ve ölmeyeceksin dedi şeklinde kaba bir şekilde anlaşılıyor. Yanlış anlaşıldığından dolayı da Menandros bir sahtekar olarak nitelendiriliyor. Ama işin özünde Menandros'un böyle bir şey vaat etmesine olanak yok arkadaşlar. Çünkü vaftiz ettikleri sonuçta kendi grubundan olan kişiler. Yani birkaç yıl sonra bu kişilerden herhangi biri öldüğünde ya da yaşlandığında bunun açıklamasını yapamazdı. Bu da mantığa ters gelen bir iddia.
Tabii iki grup arasındaki en bariz, en temel fark neydi derseniz bana göre batini tefekkürü, ezoterik terminolojide yer alan kavramları bir tarafın çok daha iyi biliyor olmasına rağmen öbür tarafın bilmemesiydi. Yani şöyle söyleyeyim, Gnostikler bu konuya çok daha fazla hakimdiler. Ve üstü kapalı olan sözleri, veciz sözleri çok daha iyi anlayabiliyordular. Ama kanonikler iman üzerine, hani iman ve ne diyelim, adını nasıl söyleyelim bilmiyorum. İman ve kabulleniş üzerine bir öğreti geliştirdikleri için merkeze koydukları şey bir kişinin öncelikle iman etmesiydi. Yani onun herhangi bir bilgi düzeyine ulaşması, bilinçlenmesi, bir şeyleri öğrenmesi gibi kaygıları yoktu. Tek bilmesi gereken İsa'nın bu dinin önderi olduğu, bir kefaret kuzusu olduğu ve onun aracılığıyla da herkesin, inanan herkesin mağfiret yoluna sevk edildiği şeklindeki görüşe inanması yeterliydi. Ama Gnostikler tabii ki tam tersine bilginin, bilimin, bilinçlenmenin öneminden bahsediyorlardı ve bunu vaaz ediyorlardı. Ve bu sebeple de zaten oluşturmuş oldukları külliyatların içerisinde gizli bilgilere rastlanılıyordu ki hala rastlıyoruz. Pek çoğu bugün araştırmacılar tarafından anlaşılmıyor ya da anlaşılamıyor. Neden? Çünkü o dönemde olup bitenler hakkında çok fazla bilgi sahibi olmadığımız gibi o dönemin terminolojik zenginliğine de sahip değiliz. Neden? Çünkü bir taraf hem diğerini bedenen, yani varlık olarak ortadan kaldırdığı gibi ona ait kültürel zenginliğe de acımamıştır ve ortadan kaldırmıştır. Onu da kendisine tehdit olarak görmüştür arkadaşlar. Ama tarihsel süreçlerin bir de acımasızlığı var. Yani galebe çalan taraf, üstün olan taraf tabii ki diğerine ait olan her şeyi doğal olarak yok etmek isteyecektir. Çünkü kendisi için bir güvenlik tehdidi olarak algılayacaktır ve onu yok etmek isteyecektir. Olan da bundan ibarettir arkadaşlar.
Evet, Menandros'la ilgili söyleyebileceğimiz belki de temel şeyleri, tabi her şey değil, temel şeylerin tamamını dile getirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Satinius'u inceleyeceğiz. Menandros'la aynı dönemde yaşadığını biliyoruz. Ve Menandros'un dahil olduğu okulun bir öğreticisidir. O da aynı şekilde Gnostik Hristiyanlığın, yani Gnostisizmin öğretmenliğini, yani Rabbuniliğini yapmış ve öğrenciler yetiştirmiştir. Aynı şekilde onunla ilgili de maalesef pek çok kayıt ortadan kaldırıldığı için ancak ve ancak literalist kaynaklara dayanarak belli başlı bilgilere ulaşabiliyoruz. Ve bunları da bir sonraki videomuzda sizlere anlatacağım. Tabii tefsir videosunu saymıyorum. Tefsiri biliyorsunuz arada genel akışın dışında araya yerleştirmek suretiyle yapmaktayım. Ama tefsir videoları da gerekli. Çünkü Gnostisizm hakkında temel bilgilere ulaşmamız gerekiyor. Ve bunun yegane yolu da tefsir yapmak arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.